Herkes geldi mi? Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Şu alanı kullanarak bu alan içerisinde dağılalım. Yönlerimiz farklı farklı yerlere bakıyoruz. Dağılabilirsiniz. Eşit olarak dağılmaya çalışın buranın içerisinde. Yani homojen olsun, böyle herkes bir yerde toplanmasın. Güzel. Şimdi buranın içerisinde ulaşabileceğiniz gözünüzle şu anda bir nokta belirleyin. Herkesin yüzü bu tarafa bakıyor. Bir nokta belirlemek, bu tarafta da olabilir. Bir nokta belirlemenizi istiyorum ama o noktaya ulaşıp elinizi dokunabileceğiniz. Yani çok yukarıda falan olmasın diye bunu özellikle söyledim. Bir nokta belirleyin. Herkes belirledi mi bir nokta? Tamam değil mi? Şimdi o noktaya doğru gitmenizi istiyorum. <laughs> O derece. Efendim? Nokta kaçtı? Gidelim. Noktanın peşinden gidebiliriz. Noktaya ulaşana kadar. Sorun yok. Güzel. Herkes hedefine ulaştı mı? Problem yok. Şimdi tekrar ortada toplanalım. Daire şeklinde. Yan yana. Güzel. El ele tutuşalım. Romantik bir durum olsun. Romantik derken hani o kadar. <laughs> Güzel. Şimdi sizden şunu istiyorum. Az önce belirlediğiniz noktaya ellerinizi bırakmadan tekrar ulaşın. Elleri bırakmadan, elleri bırakmadan.
Aa, nerede abi?
Peki, teşekkür ederim. İçeride devam edelim.
O taraf biraz abartı.